Rüyada çadır görmek nasıl yorumlanır, hangi manalara gelir? Bununla ilgili konuşacağız sevgili kardeşlerim. Rüyada bir çadır kurulduğunu görmek, tüccar için, ticaret ehli insanlar için, esnaflar için bir yolculuğa işaret eder. Ehil ve layık olan liyakat sahibi bir kişi için yöneticiliğe işaret eder. Bekar için evlenmeye işaret eder. Diğer kimseler için de mal ve dünyalık anlamında tabir edilir kardeşlerim. Yeni çadır sevinç anlamındadır. Rüyada yeni bir çadır görmek sevinç ve mutluluk manasına gelir. Böyle yırtık pırtık eskimiş bir çadır görmek, o da üzüntüye kardeşlerim tabir edilir. Üzüntü ve kederleri sembolize eder. Çadırda oturduğumu görüyorum diyor. Çadırda oturmak hocam, çadırın içinde bulunmak mülk ve saltanata işaret eder. Ya. Rüyada çadır kurmak ev edinmeye, ev almaya inşallah işarettir. Çadırı söküp başka bir yere götürmek, o da kardeşlerim kişinin bulunduğu yerden, bulunduğu evden taşınmaya veya mevcutta devam ettiği, bulunduğu görevinden alınmaya bir işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyamda hocam diyor böyle yeşillik bir alandayız. Böyle otluk, çimenlik bir yeşillik bir kırdayız. Orada bir çadır görüyorum diyor. Yeşillik bir yerde çadır görmek sevgili kardeşlerim şehitlerin kabirlerine işarettir. Kıldan, keçeden yapılmış böyle çadır, o da böyle samimi, halis kulluğa, anladın mı? İhlaslı ibadetlere, bunun sonucunda kazanılacak ahiret mutluluğuna işaret etmektedir kardeşlerim. Rüyamda diyor hocam bir çadırdayız. Çadırın direğinin göçtüğünü, çöktüğünü, dağıldığını görüyorum diyor. Bu kardeşlerim evin reisinin hastalanmasını veyahut namazlarını, ibadetlerini aksattığını kardeşlerim sembolize eder. Çadırın direğinin kısa olduğunu görmek, o da namazın tadili erkanına riayet etmediğinizi kardeşlerim sembol ve ifadesidir, delaletidir, işaretidir. Namazda tadili erkana riayet etmediğinizin göstergesidir. Çadırın direğinin kısa olduğunu görmek. Tadili erkan ne hocam? Mesela namazdasın, kıyamda duruyorsun.
Rüküye eğildim. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim dedin. Semiallahu limen hamideh deyip doğruluyorsun ya. Bak rükudan gelince bir vücut şöyle bir sükun bulacak. Bir duracaksın yani. Bir tesbih miktarı kadar. Bir la ilahe illallah diyecek kadar bekleyeceksin. Şöyle bak. Semiallahu limen hamideh Rabbena lekel hamd. Bekledim. Sonra Allahu Ekber. Bu tadil erkana uymak. Eğer şöyle yapıyorsan bak. Semiallahu limen hamideh Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Durmadın ki da bir dur. İşte bu tadil erkana riayet etmemek bu. Veya iki secde arasındaki oturuşta. Bak secdedeyim. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber. Oturdum. Bekledim bir tık. Vücut sükun buldu. Sonra ikinci secde Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel. Bu tadil erkana uymak. Bak şu da mesela tadil erkana uymamak. Secdedeyim, birinci secdede Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Ala. Allahu Ekber, Allah. <laughs> Yani şey doğrulur doğrulmaz pat hemen geri gitmek. Bu olmaz kardeşlerim. Bir vücut bir sükun bulacak, bir oturacaksın. Anladın? Evet. Rüyada çadır görmek bazı kaynaklarda kardeşlerim kişinin böyle hayatının değişikliklere uğrayacağına, birçok işlere girip çıkacağına işarettir. Ama İnşallahurrahman sonunda mutlu bir hayata kavuşacağına kardeşlerim delalet eder. Sevgili dostlar, rüyada bir çadır kurduğunuzu görmek yeni bir işe başlayacağınıza delalettir. Çadırınızın yıkıldığını görmek o da işinizin bozulacağına işarettir. Birçok çadırların kurulduğu bir yerde bulunduğunuzu görmek kardeşler çok ortaklı bir şirkete veya böyle bir ne derler ona kooperatife gireceğinize bir işarettir kardeşlerim. Rüyada böyle bir çadırın içine girdiğini görmek ummadığınız bir yerden, ummadığınız birinden bir kötülük göreceğinize işaret. Dikkat etmeniz lazım etrafınızdaki insanlara yani. Seçtiğiniz arkadaşlara, dostlara, etrafınızda ve yakınınızdaki insanlara özellikle dikkat etmeniz anlamındadır kardeşlerim. Rüyamda hocam diyor çadırda uyuduğumu görüyorum. Çadırda uyumak kardeşlerim sevdiğinden haber geleceği anlamındadır. Sevdiğinden haber alacağın anlamındadır. İnşallah bu haber hayırlı haber olur. Sevineceğin ve mutlu olacağın haber olur inşallah.
Rüyada çadır görmek yolculuğa, efendim kabre, kadına, eve işaret eder. Bu rüyalar tabii birkaç farklı şekilde yorumlanmaktadır. Mesela çadırdan içeri girdiğini görmek hiç beklemediğiniz birinden bir fenalık göreceksiniz anlamında. Çadırı toplayan erkek kendi işinin sahibi olur, kendi işini kurar anlamına gelir. Çadırda uyumak sevdiğin birinden haber alacağın anlamına gelir. Rüyamda hocam diyor kocaman bir çadır gördüm. Bak bak koca bir çadır. Kardeşler derler ki alimler, rüyanda gördüğün çadır ne kadar büyükse o kadar iyi. Ya çadırda oturmak güzel bir olayın pek yakında vuku bulacağına, gerçekleşeceğine bir alamettir sevgili kardeşlerim. Tabirciler büyük bir çadıra sahip olduğunu gören kimseyi şehit kabirlerini ziyaret edeceğini, onlara hayır dualar edeceğini ifade ediyorlar. Bazen de o kimsenin şehit olarak dünyadan göçeceğini sembolize ediyor. İnşallah Allah'ım şehit olarak göçmeyi nasip etsin. Biliyorsunuz ki ahiret günü, mahşer günü hiç kimse tekrardan dünyaya dönmek istemeyecek. Sadece şehitler. Onlar kendisine verilen makamın o büyüklüğünü ve yüceliğini, güzelliğini görünce diyecekler ki ya Rabbi bize bir kere daha can ver, dünyaya gidelim ve senin için bir kez daha şehit olalım diyecekler. Ya şehitlik böyle güzel bir şey işte. Kardeşlerim, rüyada büyük çadır görmek veya böyle bezden yapılmış iki direk üzerine duran çadır kardeşlerim veya sahrada böyle çölde, çayırlık bir yerde, çimenlik bir yerde görülen çadır o yerde bir şehit olduğuna bir işarettir sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Genel mana itibarıyla çadır görmeyi hayra tebdil ediyor, hayra tabir ediyorlar. Allah'ım o hayırları inşallah yaşatsın sizlere. O hayırları göstersin Rabbim Teala İnşallah. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videonun yorum kısmına ekleyebilirsiniz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.